Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün size aloe veralı limonata tarifi vereceğim. Şöyle bir yaprak aloe veram var. Küçük parça alacağım. Bir limonum. Evet, bir limon suyumu. Şöyle yaprağını. Aloe vera yaprağını kestikten sonra bir gece suda bekletirseniz dışındaki yeşil yaprağın kokusu kalmıyor. Şöyle bir limonu sıktım, hazırlamıştım. Döküyorum. Bir bardak da suyum. Bir kaşık da balım var arkadaşlar. Bunu isterseniz başka meyvelerle de yapabilirsiniz. Portakalla olabilir, mandalinayla olabilir. Şimdi tam mevsimi. İçine zencefil katabilirsiniz. Zencefil seviyorsanız eğer. İçeceğimiz hazır. Bu kadar basit ve kolay. Ama çok şifalı. Bunun dinlendiği zaman köpüğü kalmıyor. Ben daha önceden yaptım, hazırladım. Sizin için şöyle dinlendirdim. Bakın dinlendiği zaman fazla köpük kalmıyor. Daha dinlenince şu üsttekiler de hiç kalmayacak. Afiyet olsun.